İşlemci tercih ederken öncelikle bilgisayarda ne yapılacağını düşünmek lazım. Örneğin sürekli internet ve ofis amaçlı kullanacak bir bilgisayarda gidip de bin dolarlık bir işlemci tercih etmek pek anlamlı olmayacak. Çünkü elli dolarlık bir işlemciyle de internette gezebilirsiniz, ofis uygulamalarını çalıştırabilirsiniz. Eğer e, ben bilgisayarımda oyun da oynayacağım, yüksek kalitede videoları da izleyeceğim diyorsanız bu sefer birazcık pahalı ve performanslı bir işlemci tercih etmeniz gerekiyor. Fiyatlar bin dolar seviyesine kadar uzuyor ama iki yüz elli iki yüz dolar seviyesindeki bir işlemci de sizin günlük hayattaki bütün ihtiyaçlarınızı karşılamaya yeterlidir. Kullandığınız işlemci kadar işlemcinin soğutucusu da önemli. Çünkü e, soğutucu bir zaman sonra e, tozlanıp kafanızı ütülemeye başlayacak ve işlemciniz için yetersiz gelmeye başlayacak. Normalde satın almış olduğumuz standart bir işlemciyle sadece işlemcinin e, ısınmasını engelleyecek yapıda bir fan gelir ve fazla e, kapsamlı bir fan değildir. Ama piyasada sonradan temin edebileceğiniz fanlar sayesinde çok daha güçlü soğutma sağlayabilirsiniz. E, bir de fanlarda şöyle bir duruma dikkat etmek gerekiyor. Küçük çapta olan fanlar e, aynı soğutmayı sağlamak için daha fazla dönmek zorunda kalıyorlar. Bu durum da e, daha fazla gürültüyü beraberinde getiriyor. Daha düşük çaptaki fanlar da e, daha yavaş dönerek yine aynı serinliği sağlayabiliyorlar. Bu görmüş olduğunuz soğutucuda bakır borularla işlemci, işlemcinin sıcaklığı bir radyatör benzeri bir yapıya taşınıyor ve o şekilde serinletiliyor. Hem sessizlik hem de performans adına soğutucunuzu da özenli seçmek, seçmeye dikkat etmelisiniz.